Basın toplantısında genel bir değerlendirme yaparak iki bin on ikide özellikle bankaların karlarını arttırdığını, ithalatçıların çok fazla kazandığını vurgulayan Sami Sözat, birilerinin zenginliklerini arttırdığını ifade etti. iki bin on iki yılında Türkiye'de elli yedi bin kişinin bir milyondan fazla gelirinin olduğunun tespit edildiğini belirten Sami Sözat, özellikle baktığımızda bu sayının içinde tarımdan, esnaftan, memurdan bir kişinin dahi olmadığını gördük. Yani bu milyonerler başka kişiler diyerek açıklamalarına devam etti.
Tarım ülkesi olan Türkiye'de bu ithalatlar elbette ki birinin canını acıtacak, birinin canını yakacak. İşte o da biziz, çiftçi. Çiftçinin bugünkü hale gelmesinin nedenlerinden baş sebebi, baş nedeni işte saymış olduğum, biraz önce ortaya koymuş olduğum ithalatlardır. Peki birinci sırada ithalatta canlı hayvan var. İkinci sırada et var. Üçüncü, dördüncü sırada da hububat ithalatı var. Üçüncü sırada ne var dersiniz? Üçüncü sırada da mücevherat var. Sıfır gümrükle mücevherat, yani inci, elmas gibi takıların ithalatı var arkadaşlar. Bir tarafta ithalatla batan çiftçi, bir tarafta da sıfır gümrük vergisiyle ithalatı teşvik edilen elmas, efendim inci gibi mücevherat ithalatı var. Hasan'ın toprağı veyahut da çiftliği Hans'ın çiftliği olmasın. Hasan'ın çiftliğinin Hans'ın çiftliği olmaması için elimizden geleni yapmamız lazım.